Buradan Ercan Şar hocamıza.
Şey kapak olsun falan.
Ercan Şar. <laughs>
Ne oldu falan herkes.
Abi selam yollayacaktık, herif
Ee,
Selam.
gömçürdü abi.
Hakikaten
aa,
Kapak olsun.
<laughs> selam da yollamıyor. Onu da <laughs>
aa, hiçbirinin hakkımı helal etme falan diyorum. Şaka yapıyorum. Yo, Allah var, nazımızı çok çektiler.
Ercan, Ercan Şar hocamla biz takipleşiyoruz Instagram'da.
Evet evet. Evet evet.
Abi o hoca kim? Ben onu tanımıyorum ya.
Er, Ercan Şar.
Oğlum niye zarflıyorsun o zaman?
Ben girmiş miydim?
Ercan Şar. Tiesto mu?
Bravo, tamam, orayı takip edeceksin. Çözdük ama.
Tiesto muyuz?
E, yarım kaldı, yarım kaldı.
Evet.
Konuşma yarım kaldı. Ne konuşuyorduk abi?
Oğlum kendi kendine mi şarj etti lan?
<clears throat> Neyi? Abi şarj olmamış, makine ısınmış.
<laughs> Güzel.
Makine ısınmış. Murat'ı Godfather seat'ine koyduk abi. Godfather koltuğuna koyduk.
Beni direksiyondan arkaya attılar ha.
Dedim dur ben. Aynen. Dedi ki Tiber ben süreceğim. Nasıl araç?
Bak yine bir şeye bastım.
Spor, sportu aldım şimdi. <laughs>
Abi alma şuna.
Oğlum sportta zaten bir şey, navigasyon niye kapatıyorsun?
Niye?
Nereye bas? Nereye girdin?
Sağdan.
E O S'ye mi girdin? Ama dur, en
Evet evet evet.
Bir şey diyeceğim.
yakın E O S'ye mi girdin?
Bu eyalette
Evet.
Dur, Durango'ya gidelim bari ya.
bir şey diyeceğim. E- eyalette sağ dönüşlerde kırmızıyı beklemen gerekiyor mu?
Nereye?
Dur abi, U dönsene şuradan. Başka bir E O S koy kanka.
Döneceğim.
on üç dakika diyor.
Geniş geniş bir E O S'e gidelim kanka.
Tamam, hangisini koyayım?
Yakın çünkü.
Tamam.
O da yakın.
Tam koy abi.
Hangisi? Sen seç buradan.
Aa, E O S'ye gir kanka, E O S. Yok işte ona girmesi. E O S de kanka. Araştır. Durango, Durango Drive. Aynen. Hem de orada bir otele de bakmanı istiyorum sana, biliyor musun kanka?
Da- daha yakın diyor lan bu.
Aynen. Kanka U dön lazım galiba.
Şimdi oldu. Yok yok, sağdan bağlanıyor.
Tamam, şunu şurayı takip et kanka, bir de Durango oteline gideriz orada. Yiyecek yer falan filan bir bakarsın.
Durango. Gitmedim hiç, bakarız.
Ama bir otel bir, bir de görmeni istiyorum yani. Murat bakalım ne
Buradan devam mı ediyorum madem?
Aynen aynen, navigasyon güncel.
lokal oteller hakkında ne düşünecek merak ediyorum Murat.
Aa, Murat'ın yorumları alalım.
Bakalım.
Bir şey diyeceğim.
Gerçekten bir yani Las Vegas. Las Vegas otel.
Sağdan.
Ha, ne diyeceğim?
Las Vegas'taki en iyi otel.
Bu eyalette sağ dönüşlerde kırmızı beklememiz gerekiyor mu?
Boş ver ya.
Yok abi.
<laughs> Oğlum nasıl boş ver? <laughs>
<laughs> Bir dakika ya.
Ya bak,
Ben de
Burada
sağına soluna bak, çık işte oğlum.
kafayı aldım. Ben
burada rüşvet de veremezsin.
<laughs> Yok, rüşvete gerek yok.
Ne, ne vereceğiz?
Sağa sola bak, devam et.
rüşvet vermiyoruz zaten, hiçbir zaman verilmedi.
Yalnız e, benim e, şeyim var.
Ne?
Ticket'ım var. Amerika'ya en son Las Vegas'a gelirken ticket vermişlerdi, ödemedim. Şurada şurada şu, şurada çevirsem benden para isteyebilir herif.
Yani şu an çevrilsen
Oğlum vergi dairesi mi o?
<laughs>
Niye para istiyor? Bir yere yönlendirir herhalde. Elden para alacak hali yok adam.
Abi sen Kanada ile Las Vegas'ı karşılaştırınca ne düşünüyorsun? Kanada'da ülkeyi iki şehire karşılaştırdın.
Oha, bambaşka, alakasız. <laughs>
Van- Vancouver mı?
Şey, şey Vancouver, Vancouver.
Vancouver'ı Las Vegas'a karşılaştırdığında ne, ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum abi? Ee, insanı farklı.
Nasıl bir fark? Gerçekten.
İnsanı farklı abi.
Buradakiler daha mı böyle şaşafatlı? Haşa, haşalı maşalı.
Ya ve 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 Vancouver Vancouver,
Buradaki herkes turist oğlum yüzde doksan.
Aynen öyle.
Vancouver şey abi. Ee, nasıl diyeyim sana? Modern hippie e, şehri.
Modern hippie.
Hippie aynen. Az çalışayım. Ee, ge- gezeyim, tozayım.
Çok kazanayım.
Yani gezeyim tozayım dedi yani lüks bir harcama değil yani.
Kazanmasına da gerek yok adamın.
Orman, dağ, kayak işte, hike, bilmem ne.
Ha, öyle şeyleri yapayım diye.
Aynen. Las Vegas abi, burası Sin City.
Burada yaptığın şeyler unutulur.
Burada bu, burada adamın donuna kadar, burada adamın donuna kadar alırlar abi.
Abi Las Vegas'ın yaptığı şu marketing taktiği hakkında ne düşünüyorsun? Whatever stays in, uh, whatever happens in Vegas stays in Vegas. Nasıl bir marketing taktiğidir abi?
Şu an ama benim
Efsane yani.
Abi Murat da aynısını Kıbrıs'ta yapıyor.
tam so-
Whatever happens in Cyprus stays in Cyprus mı?
Çok iyi.
ama abi şu an benim geçen sene özellikle her sene geldiğim için hani gözlemliyoruz ya kasinoları.
Aha. Aha.
Ciddi bir fark var. Çok ciddi farklar gördüm.
Ne demek abi?
Ka- kalite düşüşü mü?
Abi bak mesela bunlar biraz teknik açıdan ama yani şey illa kasinocu olunca anlayacağın bir şeyler değil. Mesela V I P roomlardaki minimum e, bet oranları düşmüş. Bu demektir ki e, daha düşük e, portföyü çekmek için okeyler.
Hmm, hmm.
Mesela rakam da verebilirim.
Abi ekonomi de kötü şu anda ama.
Evet, belli oluyor. E, Aria'da mesela geçen sene geldiğimizde e, minimum bet üç yüz dolardı. E, betin tanesi olarak şey yap her koydun. Şimdi yüz dolara indirmişler abi. Yani yüz, yani ne, ne kadar büyük bir fark biliyor musun?
Hadi canım.
Yani ne olursan ol gele getiriyor aslında.
Tabii.
Masaları söylemiyorum bile. Demek ki masalarda yirmi beş ise on beşe falan düştüğünü ya da ona düştüğünü tahmin ediyorum.
Hı hı.
Ve içerisi boş. Enteresan. Yani önceki, tamamen geçen seneye kıyasla konuşuyorum ve önceki senelere geldiğim. Slot makineleri en trend şeydir normalde. Hani en yoğun kalabalık çeken.
Uf.
Ama e, onlar bile sakindi yani, şaşırdım. E, ve biraz birkaç örnek vermek istemiyorum. Kendim şey içine dahil olmuş gibi ama araba gidiyor abi.
Oo, araba da kötü çekiyor. Ee?
E,
Sen el, eli biraz çek de kanka kaza yapma yani.
şu yani biraz ne olursan ol yeter ki gele gelmişler. Nedenini de söyleyeyim. Online, online çünkü çok şey oldu.
Sağa geç.
E, rağbet görüyor online e, betting. Legal olan taraftan bahsediyorum.
Anladım.
Hani M G M falan da girdi. O değil, bir sonraki.
Anladım, evet, evet, evet. Ya millet oturduğu yerden mi yapıyor diyorsun bu işi?
Ondan sonra. Evet, evet ve e, fiziksel kasinolar, yani bizim gibi fiziksel ve buradaki diğer fiziksel kasinolar biraz maalesef gör, gözlemlediğim biraz kan kaybediyor gibi görüyorum. O biraz e, geriyor tabii ama
Ne mesaj vermek istersin peki online?
online oynamayın arkadaşlar. Çok para harcıyoruz, yatırım yapıyoruz.
A- A- Almanya'dan uzak mı dursunlar? Al- Almanya liginden.
Çok insan çalıştırıyoruz. Gözünüzü seveyim, Stuttgart. <laughs> Stuttgart oynayın.
Peki abi, sen genelde hayatını Kıbrıs'ta mı geçiriyorsun yani? Bir senede en fazla
Ya
Se- seni bir, biri mesela bulmak istese abi.
geçirdiğin... Nerede? Adres verir misin bana?
Nerede? <laughs>
adresi verin, yaz abi.
<laughs> En fazla nerede zaman geçiriyorsun?
Ee,
Biri seninle tanışmak istese.
şimdi o benim hiç belli olmuyor abi. Neden belli olmuyor? Anlık iş durumuna göre, yoğunluğa göre gidiyorum ama daha çok maalesef, yani maalesef dediğim kendi tabii şeyimle söylüyorum, hani doğal ortamım olarak.
Hangi ülke diyelim mesela? Aha.
Ee, Kıbrıs şu an daha yoğunlukta. Yani yüzde altmış beş yetmiş Kıbrıs, otuz şey diye bir gün veremem. Hani üç gün beş gün diye ama ortalama yüzde altmış beş yetmiş Kıbrıs'tayım.
Tamam tamam.
Ana, ana işlerimiz orada olduğu için ama e, diğer otuzu İstanbul'da maksimum geçirebilmek için elimden geleni yapıyorum.
O zaman
Tabii o zaman da Kıbrıs'ta işler birikiyor ben İstanbul'dayken. Gelmem gerektiğinde tekrar uçuyorum Kıbrıs'a.
o zaman abi o zaman Kıbrıs'ı
Toparlayıp direkt uçuyorum geri. Yani evim İstanbul'da tabii ki, yani teknik olarak ama habitatım, doğal ortamım ama İşte Kıbrıs daha yoğun olduğu için tempo mecburen.
Anladım. Aynı şeyi Tiber'e sorduğum şeyi sana soracağım. Kıbrıs'ı Vegas'a karşılaştırdığında ne düşünüyorsun abi? İnsan hakkında falan.
Kasinoları mı, insanları mı? Kıbrıs'ın...
Ha, ya ya kasino değil. Otelcilikten çıktık abi şu anda.
Tamam.
İnsanlar olarak.
Ha, anladım. Abi burası tamamen turistik ve dünyanın e, en turistik e, common noktalarından biri.
Ha, Las Vegas.
Kuzey Kıbrıs'ta direkt uçuş yok zaten. Yani Türkiye üzerinden gelmeden direkt turist gelemiyor. Ya Larnaka'ya iniyor, Atina üzerinden uçuyor.
Anladım.
İzolasyon olduğu için, Birleşmiş Milletler ambargosu olduğu için yetmiş dört e, çıkarmasından sonra.
Adam ha, tarihte var Murat'ta. Bu dersleri de geçmemiş lisede.
Evet, tabii tabii.
Buradan buradan Ercan Şar hocamıza.
Şey, kapak olsun falan.
Ercan Şar <laughs>
Ne oldu falan herkes.
Abi selam yollayacaktık, herif
Ha.
selam hakikaten
gömçürdü abi.
Aa.
Kapak olsun.
hakikaten selam da yollamıyor. Onu da <laughs>
Aa. Hiçbirinin hakkımı helal etme falan diyorum. Şaka yapıyorum. Yo, Allah var, nazımızı çok çektiler.
Ercan, Ercan Şar hocamla biz takipleşiyoruz Instagram'da.
Evet evet. Evet evet.
Abi o hoca kim? Ben onu tanımıyorum ya.
Er, Ercan Şar.
Oğlum niye zarflıyorsun o zaman?
Ben girmiş miydim?
Ercan Şar tarihçi bizim.
Ben de, ben de tanımıyorum ya.
Allah.
Benim isim hafızam iyidir oğlum. Ben niye tanımıyorum?
Oğlum manyak mısınız siz ya?
Abi bizim öyle bir tarih hocamız olmadı. Değil mi?
Oğlum o kadar insignificant olamaz.
Bir şey diyeceğim. Bu
Sen de hatırlamıyorsun değil mi?
Sana hatırlamıyorum ama benim isim hafızam iyidir.
Aa bu kesin spor muhabirini falan aklına geldi abi. İsim anasını satıyor.
bir şey diyeceğim.
Şimdi zaten kaza yapacak. Hazır önü çek önü.
Abi.
Abi.
Vuracak şimdi. <laughs> Bir yandan Instagram'dan.
Al al. Er, Ercan Şar.
Ha bok. Ya evet, takipleşiyoruzu gösterelim. Takipleşiyoruz.
Abi Ercan Şar'ın
Bir
Geri takip etmiyor
takipçisini
şey diyeceğim.
ama.
on bine çıkaralım abi.
Bir şey diyeceğim.
Hayır hayır, geri takip etmiyor, görüyor musun?
Aynen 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 aynen.
<laughs> Takipleşiyoruz ayakları yapıyor bir de. Ne oldu?
Unutmuşum geri takip etmeyi.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, şu adamı tanımıyorsunuz.
Hayır abi. Aa bir dakika.
Ercan Şar oğlum.
Abi din öğretmeniydi galiba ama.
<laughs> Ya siktir git. Tarih hocası oğlum adam e, sürekli tarihi yerleri gezip.
Belli, arka plandan belli tarihi yerler.
Aynen tarihi yerlerde geziniyor.
Hayır bir şey diyeceğim. Evet abi baksana adam e, Trakya'da. <laughs>
Tamam spora giriyoruz. Spordan sonra görüşmek üzere. Spor salonlarını karşılaştıracağız. <laughs> Ondan sonra hayır abi buradan girmiyorsun. Hayır düz git, düz git.
Dur dur gidemem. Arkada araba var.
Tamam gir, sağa gir, sıkıntı yok.
Girmiyorum.
<laughs>
Önü çek, önü çek, vuracak. Oğlum arkadan vurma, ben önemli adamım.
Hadi.
Gerizekalı.
<laughs>
<laughs> Önden vur.
Olan size olsun oğlum.
E, insanları işsiz bırakma oğlum, kaç kişi ekmeğiyle oynuyorsun. <laughs>
Tamam o zaman spordan sonra görüşmek üzere. Güzel sohbetler devam eder inşallah. Abi Tiber ne adamsın ya.
Oğlum patlıyorduk abi.
Evet. Murat giriyor. Tiber girmiyorsun galiba.
Yok abi ben bugün off day. Off day.
Jetlag.
Chat.
Kanada'dan Vegas'a uçup jetlag olan ilk adam.
Bu güzeldi.
Ne düşünüyorsun bu gym hakkında? Sevmiyor musun böyle gymleri?
Çok büyük be. Çok büyüktü yani.
Senin Kanada'da gittiğin nasıl?
Benim Kanada'da gittiğim de çok iyi değil ama daha lokal. Daha böyle işte powerlifting alanı var. İşte ne bileyim cycling alanı var. Ee, bilmiyorum. Fazla büyük geldi.
Adam bir drop sweat bile yapmadı be.
Yorgunum abi ben yorgunum.
Jetlag efekti. <laughs>
<laughs> Yorgun. Yorgun efekt.
Arabayı nasıl buldun? Güzel mi araba?
Araba iyi ya. Ne bu? X beş mi?
X beşmiş. Önü de X beş gibi durmuyor ha.
Araba iyi.
Küçük bir şey gibi duruyor aslında.
Evet değil mi? Ben, bana da öyle geldi.
Değil mi?
Bana da öyle geldi ya. Sanki X üç galiba bu ya. Murat yanlış biliyor.
Murat yanlış yapmaz ya.
beşmiş abi.
beş değil mi? Ya bembeyaz ha.
Keşke, keşke Murat'ı kazıklamış olsalardı. X beş.
<laughs> X beş şeyi bence koymuşlar oraya. Murat nasıl buldun Cim'i?
Neyi?
Buraya ilk defa geldim bu cime sen.
Aynısından diğerine mi gittik biz?
Aynen.
Güzel abi, fena değil ya. Çok beklentimiz zaten şey değil ki.
Geç, ön taraf senin kanka.
Yok abi. E, tamam fark etmez. Evet.
Murat'ın eee şey Murat'ın otelde cime gittim ben.
Ee?
Nasıldı?
Ben ben gitmedim lan.
Bir tane şey vardı.
Ben gitmedim diyor ya.
Gittik ya oğlum seninle beraber. Hatırlamıyor musun? Workout yaptık. Türk kahvesi söylüyor abicime. <laughs> Şey, workout'tan önce.
Ne zaman yaptık ya?
Oğlum geçen sene Kıbrıs'a geldim ya ben.
Oğlum Kıbrıs'ı diyorsun ya.
Ne nereye gideceğim başka?
Ne anladım sence?
Ee, İstanbul'daki yani.
Hayır burada.
Ha burada, oha.
<laughs> Beynim yandı oğlum, o kadar yaşlanmadım.
Bir arabamıza götür abi. Tiber bir de demedi ki al bir de sen X beşi tat.
Ha istiyor musun?
Ha, ulan
Yok kanka yok, sen şaka yapıyorum.
Kanka ne bileyim ben hiç düşün yani şey yapmadım. İstiyor musun? Gel gel gel.
şuradan sağ yine garip yerlerden geçirme bizi.
Yok yok bro, şaka yapıyorum ya.
Gel şuradan geçelim yine.
<laughs> Geçelim.
Seviyor buradan geçmeyi. En, en hobisi.
Bu ne abi? Banka şeyi mi?
Banka şey ya, para çekiyorsun.
Aa bak Türkiye'de yok bunu, bunu göster işte.
Aa.
Banka şeyi yok böyle.
Arabaya banka servisi yok mu?
Buradan böyle
Buraya kimliğini falan bırakıyorsun kanka. Hüpletiyorlar böyle borulardan.
Şey, şeyi
parayı gönderiyor.
İçeri dön.
belirtiyorsun değil mi? Kemer takıyoruz falan.
Tabii canım.
Örnek olmak için insanlar onlara bak bak.
Tabii tabii. Takıyor musun? Göster abi kemeri. Bir kemer. Ke Tiber.
Kemer onda da var.
Tiber zaten.
Tiber zaten aman bak.
Yalnız bu benim tek şeyim, ben mesela
Atlayacağız. Sağdan U yapacaksın abi. Direkt çek şimdi.
ben kemer takmıyorum arka tarafta kanka. Onu yap, ya onu ben daha başaramadım abi.
Direkt çek abi U'yu, nereden?
Ben ben hep yapıyorum ya.
Kem arkayı arkada da mı?
Yani arkada pek oturmuyorum ben abi.
Arka tarafta ha?
Uber ancak.
Abi ben arka arka tarafta kemer takınca insanlara diyorum bana güvenmiyor musun lan diyorum artık.
Havaalanına falan gider.
Abi evet arkada.
Hani Türkiye taksici muhabbeti yapıyorum. Kemer takma, bana güvenmiyor musun benim sürüşüme?
Arka arka tarafta git.
Oğlum Türkiye'deki taksiciler ne kadar kötü kullanıyor.
Olmaz abi.
Abi bütün turistlerin çok büyük şikayeti var taksiciler hakkında. Ve de bence e, Türkiye'nin turizm açısından çok e, geride bırakan bir e, mevzu abi.
Abi bir de şey
Oğlum adamların adı çıktı artık dolandırıcı diye.
Çok kötü abi.
abi bir de şey de çok kötü ya. Ee, arabaların falan bakımı tam yapılmıyor.
Ha.
Ya içinde böyle hissediyorsun şeyi, rüzgar şeyini, anladın mı?
<laughs> Motora bindin gibi ha?
D- e, şey dışarı ne vuruyorsa içeride bir de şey de var galiba.
Dışarı ne vuruyorsa içeride.
İşte rot balans ayarları falan yapılmıyor galiba. Böyle şey gibi yani, yoruluyorsun abi. Bizim arkadaş Göktürk'te oturuyor.
Ha.
Göktürk'ten e, şeye Bebek'e gitmeye kalksam yani yoruluyordum ben.
E, oğlum ona neyle gidersen yorulursun oğlum.
Taksinin içinde. Öyle mi? Jeep var mı sende?
Yok.
O
Abi sen de Jeep alman lazım ya.
Abi Jeep bana göre buna bile indim, bindiğimde bir garip hissediyorum kullanırken.
ata mı bindim mi diyorsun?
Yolda değilmişim gibi hissediyorum böyle. Sanki bir yere kayıyorum gibi hissediyorum.
Abi hep adrenalin kovalıyor bu adam da ya. Hiçbir konfor kovalamıyor.
Ben konfor abi ya.
Ya diyorum bir motor verelim diyorum ona ama almıyor motor.
Oha, Türkiye'de de.
E motor oğlum benim üç günde vururlar bana, uçarım bir yerden.
Evet abi.
üç günde vururlar bizi.
Şu arabayı seviyorum ben de ya.
Supra.
Seviyor musun onu?
Onu biliyorsun değil mi?
Güzel, güzel araba.
Onun motor bloğunu değiştiriyorlar. Çift turbo koyuyorlar.
Evet.
bin iki yüz bin üç yüz beygir oluyor, uçuyor.
Evet.
Gerçi, gerçi yüz kırk yüz elli kilometreden aşağı tutunamıyor araba yola da işte silik lastik dediğin lastikten koyuyorsun.
Daha iyi yapacaklarını söylüyorlar. iki C Z'den daha iyi olacak diyorlar.
Alınır mı Supra Murat?
Norm, yani çok bir esprisi yok. O modifiye edince de yok abi, ben tipini
To- Toyota olmasa alır mıydın?
Kanka Toyota Supra alınca da on beş, on dört, on üç yaşındaki çocuklar diyor.
beğenmiyorum ya.
Abi Supra mı bu?
Ha.
O muhabbeti var yani.
Ben araba
Bir Ferrari'deki bir prestij yok onda.
Türkiye'de ne alınır Murat? Türkiye'de araba piyasasında.
Mercedes abi.
Niye?
Mercedes'e Mercedes
Mer dünyanın her yerinde Mercedes. Kesinlikle çok arabaya, yani
Niye abi?
Mercedes
hepsine değil ama abi overall'da complete olarak böyle bir araba, özellikle hani iki bin üç iki bin dörtten sonrası bütün seriler bu kadar, yani süspansiyon rahatlığından kullanım rahatlığı, performans, yani genel baktığında tartışmaya açık değil. Diğer arabalar yanına gelemez yani ben.
Abi Murat. Murat'a sponsor olsun Mercedes inşallah.
E, o kadar araba alıyoruz şirket için.
Tesla te,
Allah bir indirim yapsınlar, bir şey yapsınlar. Toplu toplu alıyoruz hizmet vermek için transferler vesaire.
Evet. Lütfen.
Tesla Tesla alınmaz mı Murat?
Tesla abi şöyle, Türkiye'de altyapısı yok. Yani örnek veriyorum, arabayı alıp bildiğim kadarıyla son güncel durum bilmiyorum, Bodrum'a gidemezsin. Niye? Çünkü o, o route'da şey yok, anladın mı? Atıyorum sadece Zorlu'da var.
Charger.
Spesifik yerlerde var.
Charger.
Aynen. Yani buradaki kadar yaygın olsa kullanırsın. O yüzden çok talep görmüyor Tesla Türkiye'de.
Çok parası olmayan adam da ne alsın abi?
Çok parası olmayan adam araba alamıyor Türkiye'de şu an abi.
Toyota alsın abi.
Yani model önemli değil.
Toyota alsın abi.
Toyota'da alamazsın ki çok paran yoksa. Türkiye'deki rakamları biliyor musunuz abi?
Hayır. Abi tamam yüksek aldığını biliyoruz da.
Kıbrıs'ta rakamlar nasıl?
Kıbrıs'ta üçte biri.
Peki güvenilir güvenilir araba olarak ne öneriyorsun Murat?
Mercedes abi. Ben Mercedes'ten başka bir şey...
Hayda. Abi Tiber'e soruyoruz bu soruyu.
Abi çok... Tamam.
Tiber, güvenilir araba olarak
Abi güvenilir derken konfor mu?
çok ya çok uzun kilometre götürecek.
Ha, Toyota'dır abi.
Mercedes abi. Ya ne abi Toyota'sı ya?
To- Toyota'dır abi.
Abi dur, bu stop sign'i şey yapma dur.
O... Geç geç, bir şey olmaz. Geç abi, geçtin zaten, ne yapıyorsun, geç. Bir şey olmaz adamlar.
Oğlum bir şey olmaz bir şey olmaz diye bizi öldürecek adam.
Hiçbir şey olmaz ya. Sağdan gireceğim.
Oğlum böyle stop sign'lar mı var otobanın ortasında?
Var var. Otoban değil ki burası abi.
Hadi bakalım, otobana benziyor.
Sağa sağa geç.
Şurada bir şeyler düşüyor. Bir şeyler.
Böyle bir stop sign,
Bir şey olmaz çanta.
Arge'nin şey.
böyle bir stop sign ilk defa görüyorum. Var mı bunlardan Ege?
Acayip değil mi?
O tişörtü versene lan, şunu giyeyim terli.
Out of nowhere ha? Hadi bakalım. Abi. Bir şeyler oluyor lan.
Oğlum birileri var galiba içeride.
Evet abi.
Aa yok, kadın kadın ağlıyor. İçeride birileri var, bir şeyler oluyor.
Bu adam umurunda değil. O yürüyor.
Abi ben böyle bir şey hiç görmedim yalnız. Patır kütür bir şeyler. Evet bak iki araba. Patır kütür bir şeyler var ve de kadın içeri girmeye çalıştı abi. İtfaiyeciler içeriden girmedi.
Abi kad- kadının köpeği möpeği falan bir şeyi var galiba. Bu e, e, homeless'ların homeless'ların genelde köpeği falan oluyor ya şey.
Yazık ya, nasıl oldu bu? Abi. Abi homeless'ların zaten ilk abi şeyi, requirement'ı köpek almak yanlarına. Çok seviyorlar abi.
Kanada'da galiba onlar ekstra para alıyorlar köpeği varsa.
Hadi canım. Ya sizin Kanada farklı bir yaşam abi.
Devletten. Ha.
Baksana adam umurunda değil ya. Elini cebine sokmuş. Sizin, sizin orada oldu, sizin mahallede oldu lan bu olay aslında. Abi ben hiç itfaiyecinin müdahale ettiğini görmedim yalnız hayatım boyunca. Nasıl müdahale ettiklerini bilmiyorum. Ama böyle vay polis bile geldi kanka. At, su atılıyor galiba şu anda ha?
O, o- onlar şey zaten.
Evet su atılıyor şu anda abi.
Ka- karavan zaten abi. Onlar e, ev olarak kullanılıyordu. Kadının evi yandı yani bir nevi şu anda. Toprak atıyorlar galiba. Su değil de.
Ha.
Evet.
Evet abi arkadaki kırmızı truck da fire etti. Ben de öyle bir park etmişim ki yani. İki tane park yerini almışım. Ha neyse artık. Acayip bir şey kanka. E ne yiyeceksin şimdi? In-N-Out mu yapacağız?
Gel In-N-Out'a gidelim.